Merhaba arkadaşlar, tekrar Roblox'ta sizlerle beraberiz. Ben bir bölüme girdim. Satın alıyorum kendime, herhalde dükkan açacağım. Dükkanın malzemelerini herhalde eve diziyorum. Şeye, ofisi diziyorum böyle. Paracıklarımız da yerlerde tabi. Şuradan toplayalım tekrar paramızı. Bak yan taraftan bana şapkayla kanat verdi, pelerin gibi, böyle Assassin's Creed gibi. Şimdi şuradan şunları alalım. Mor silme. Arka duvar. Arka duvarı da yapalım böyle. Şapka veren diyor. Şapka verene de basalım. Şapka mı veriyor bu böyle? Ne yapıyor? Aa, tac verdi. Bak bak bak. Görüyor musun tacımızı? Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şimdi gidelim. Şuradan yine paramızı toplayalım. Topladığımız parayı da abını da alalım arkadaşlar. Aha, bir tane daha bir şey var burada. Vay, iyice güçlen. Ben herhalde Thor olacağım. Çekiç de elimde ya. Tatlarından. Ya da kılıç da olabilir. Bu neymiş? Aa, zengin oldum. Zengin biri oldum. Şimdi buradan yine paramızı toplayalım arkadaşlar. Şimdi oradan topladıktan sonra neyi alabiliriz başka buradan? Morp kaldır diyor. Ne bu? Morp'u kaldır. Ha, üzerimizdeki morp da herhalde ondan dolayı mı? Şimdi buradan yirmi yedi dolar, yirmi yedi dolar gidiyor. elli dolar gidiyor. Şimdi biz buradan bir ne yapsak? Bir yer alabiliyoruz mu daha başka? Bak şurası bomboş aslında. Şuraya mı gitsek? Şimdi bunu toplayalım arkadaşlar tekrar paramızı. Şuradan aşağıda inelim. Tekrar şuradan bir. Burası hala saf benim yerim. Şuradan bir karşıya gidelim bakalım. Belki burayı alabilirsek. Sahipsiz diyor ya, belki burayı alabiliriz. Buradan da ekstra para kazanabiliriz arkadaşlar. Çünkü ben zengin iş adamıyım. O yüzden para topla diyor ama nasıl alacağız biz bunu? Herhalde bir yer alabiliyoruz. İkinci bir yeri vermiyor bize. Bakayım. Neyse, onda da giremiyoruz ki. Verseydi çok güzel olurdu ama vermediği için de lütfen bekleyin. Ne bu, sekiz yüz Roblox mu? Yok, gerek yok. Benim param var kardeş. Alabilseydik bak buraları ne güzel olurdu, görüyor musun? Buraları da süslerdik hemen. Şöyle koca bir harita. Burası benim yerim. Bak bak arkadaşlara, adamlar bak ne kadar dizmişler, görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, yirmi yedi bin dolar, çok iyi. Olayımız ne şimdi burada? Eee, dört yüz Roblox diyor. Geç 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 o işi. Ee, bir de parayla vereceğim bana. Şimdi arkadaşlar tekrar biz yerimize geri dönüyoruz. Bunu da cancel basalım. Tekrar döndük yerimize. Toplayalım. Ne bu? yirmi dokuz bin. Çok güzel. yirmi dokuz bin ya. Şimdi ben buradan yukarı çıkıyorum. Arka duvarımızı yapmıştık zaten. Kardeş senin ne işin var burada? Defol git.
Şimdi yan duvarı da yapalım arkadaşlar şöyle. Yan duvarı da kapatalım. Ön duvarı da yapalım şöyle arkadaşlar. İyice kapandı mı burası? Kapanıyor. Zemin üç. Üçüncü kata çıkıyoruz. Şimdi şuradan böyle çıkalım arkadaşlar. Wow. Paramızı da toplayalım. Ben zengin adamım dostum. Şimdi bırakalım. dokuz, dokuz dolar var bizde. Bu ne istiyor? yirmi beş bin istiyor. Ve burada ne var? altı var. Bu olmaz. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu da aldık. yirmi beş bine bir şey kalmamış gerçi. Hmm. Şu adam bayağı yükseltti ama ya. Şu kuleyi baksanıza. Ya birader senin ne işin var burada? Ben seni hep... Ben seni artık buralardan kovmaktan bıktım ya. Buranın sahibi kim? Satın alalım mı? Burayı da satın alabiliriz ya. Geldim gidiyorum. Aha, burası benim yerimdi, doğru. Şimdi şuradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da toplayalım. kırk dokuz binimiz var. Şimdi bırakıcıyı alalım. Tamam, ne alacağız? otuz bin mi bir tanesini daha? Dur bakayım, şurada yedi bin lira var daha yine. Şunu da alalım arkadaşlar. otuz bin dolar verdik, aldık. Şimdi şapkayla ne bu? yirmi, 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 altmış bin lira burada. otuz doksan bine ihtiyacımız var. Ne yapacağız? Nereden para bulacağız şimdi biz hemen? Bulamayacağız. Niye? Bizim başka yerlerde bu bina yükseltilse kaç kat daha çıkar? Bak mesela arkadaş yapıyor. Hala burada. Ben kaçıncı kattayım? Ben dördüncü, üçüncü kattayım arkadaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci katta herhalde. Şimdi bak görüyorsunuz mu? Bak nasıl gidiyorum ama. Evet koşuyor. Evet koşuyor. Sporcu, milli sporcumuz ve kazandı. Evet. Neyse oyunumuza dönelim. Burada kırk altı binim, elli binimiz oldu şimdi. Şimdi bunu alırsak yirmi tamam. Bunu da alırsak yirmi tamam. Aa, ejderha şapkaya bak. Uuu. Şeytan boynuzu var herhalde bende. Tamam. Bunu da alalım. Şimdi bunu da aldık. Bana ne lazım? otuz lazım değil mi? Evet, otuz bin lazım. Bu nereye aşağı atıyor paracıkları böyle ya. Şimdi buradan da ne yapalım? Burada on altı bin, on sekiz bin, yirmi bin.
Aa, saniyede bin dolar oldu. Ondan dolayı bu kadar para veriyor. Neyse sen oraya ver kardeş. Ben buradan bunu aldım mı? Aa, bir otuz bin daha mı lazım bana? bin dört yüz diyor saniyede. Bak bak bak, görüyor musun? Ondan dolayı hızlı hızlı geliyor. Az kaldı. on saniye sonra burayı da alırız şimdi. Bakalım başka kim ne ev yapıyor? Bir ben yapıyorum. Bir mavi var burada. Bir de turuncu kırmızı var karşıda. Ama burası bomboş. Burayı niye yapmıyorlar? Belki de adam gelmemiştir ondan dolayı. Bak kırk, kırk bin oldu burası. Ve ben burayı aldım. Bu, bu ne lazım? Yine otuz bin mi lazım? bin altı yüz oldu. Tamam. Şimdi burayı da almaya geliyorum. on beş, altı, on sekiz aldım. otuz bin de buraya aldım gitti. Şimdi ne istiyor burada? Şapka çıkartıcı. Tekrar aynı şeyleri alacağım. Kasamızı aldık. Tekrar para topla on beş. Şapka çıkartıcıyı aldık. Aa, şapkayı çıkarttı. Şapkamı çıkardı. Dur bari fotoğraf alalım bir tane. <laughs> Ağzımızda da pro. <laughs> Woohoo! Çok hızlı gidiyor. Şimdi parayı alalım biz yine buradan. Neyse yavaş gidelim. Zeminimizi de kaplayalım. Şimdi büyük ihtimal buraya bir üst kat atacağız. Öyle gözüküyor. Ma masa lazım bize. Masa sandalyeyi de alalım. Ya yine şapka çıkardı ya. Ya arkadaş yine şapka çıkardı ya. Evet. Artı kırk saniyede kırk dolar da burada. Bir tane işçi lazım. Niye? kırk beş bin. Üü, çok para. Çok para kırk beş bin ya. Buradan acaba ne düşüyor? Para düşüyor tabii. Ne düşecek başka? Buradan da paramızı aldık arkadaşlar. Buradan işçimizi de koyalım. Aha, bir tane çalışanımız var. Sen Mehmet. Senin adın bundan sonra Mehmet. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Buraları koruyacaksın. Bu benim param. Senin paran değil. Senin paran senin paran. Benim paramı hiç etme. Güzelce çalış, tamam mı? Yoksa seni vururum. Vuramıyorum şu an ama emin ol kılıçla seni böyle omzunu yapamadım ama yine paramı alma, tamam mı? Dediklerimi de unutma. Şimdi ön duvara da yapmaya başlarsak. Evet artık. Aa, burası kaldı. Bu taraftaki duvar kaldı. Buradaki duvar açık kaldı. Burayı nasıl kapatacak? Arka duvar diyor bak burada da. Ve daha kapanmadı. Herhalde zemin dört diyor. Oo, yüz istiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bir üst kata daha çıkacağız herhalde. Öyle gözüküyor. Bu adam kaç kat çıktı böyle ya? Ben kaçıncı kattayım harbiden böyle ya? Bu, bu adam yıkıyor mu? Ne yapıyor bu adam ya? Ben bu adamın yerine kadar geldim herhalde ya. Şimdi ben şuradan paracıklarımı alayım. Aldım paracıklarımı. Bir daha alayım. Hı.
Güzel. Şimdi zeminimi hop oluşturdum. Ne oldu şimdi? Bir daha yukarı çıkacağım. Hayda. Hop zemin üç. Uhu. En yüksek de benimki oldu sanki ha. Bak bakayım. Vallahi en yüksek de benimki oluyor gibi gözüküyor ha. Yeşil renk bu arada. Baba nasıl çalışıyorlar görüyor musun? Benim elemanlarım böyle çalışacaklar. yetmiş bin diyor ama. yetmiş bin bırakıcı diyor. Oo, şimdi biz bunu da bekleyeceğiz değil mi? Başka türlü nereden para kazanabiliyoruz ya? Başka bir yerden para kazanamıyoruz değil mi? Şimdi başka nereden kazanırız ki? Hiçbir yerden kazanamayacağız gözüküyor. Aa, burada da sahipsizmiş. Burayı da aslında açabiliriz deyiz. Niye açmıyoruz biz burayı, almıyoruz? Allah Allah. Aslında almamız lazım. Böyle alabiliriz de yani verirse bize. Ama niye vermiyor bize? Çünkü bize bir tane verdi. İkinciyi de, de herhalde vermeyecek. Para için dön diyor. Nasıl döneceğiz lan? Artı yüz K diyor. Ücretsiz tekerlek döndür. Bakalım. Yok. Karavana. Döndürme sırası bir. bir çift doksan dört R Roblox parası. Ya sen var ya, sen biliyorsun işi. İlk başta iskelet verdin, milleti gaza getireceğine mi? Şimdi ben ne yapacağım? Uuu, bir daha yukarı mı çıkacağım o kadar hızlı bir şekilde? Yavaş yavaş çıkayım o zaman şimdi. Bu bir, birinci kat. Bu iki, ikinci kat. Aa, ben şuradaki pelerini alayım ya. Ben çok seviyordum bunu. Şuradaki tacı da alayım. Şurada kanadı da alayım. Heh, böyle olsun ya. Fazladan adamın, adamın güzel kostümü olsun ya. Adam buranın patronu zaten. Şimdi arkadaşlar şuradan paralarımı alayım. Şuradan bırakıcıyı alayım. Şuradan diğer bırakıcıyı alayım. Diğer türlü elli bin bende var. yirmi iki bin burada. yirmi yedi bin bu. on beş saniyeye elli bin olur burası. Olursa yüz bin liraya da bırakıcıyı alacağım. Ondan sonra güzel bir herhalde. Ooo. Ula bu turunculu. Bak az önce çok geriye çektiğim için görünmüyormuş. Turunculu bayağı geçti beni la. Baksanıza arkadaşlar. Adam geldi yedinci sekizinci kata geldi. Bak bir turuncuyla ben varım, bir de yeşilli. Ben. Yalnız var ya, şu evler de benim olsa o kadar güzel olurdu ki. Bakacağım bakacağım şimdi bakacağım. Buna paramız yetmiyor. Şimdi şuradan alalım dükkanımızın parasını. Ha bunu da satın aldık mı tamamdır. Şimdi bu ne? yirmi yedi saat saniyede üç bin yedi yüz dolar veriyor. Hepsini alacağım şimdi. Bu son katı yapayım, ondan sonra zaten tamamdır, yeter. Elemanlar çalışabilir.
Dur şunu kapatalım. Şimdi ne koyalım? Morfu kuralım. Uuu, kostüm. Çok iyi. Bunun ayakları yok herhalde. Baba baba çok iyi oldu. Çok iyi ya. altmış dokuz. Güzel. Bir tane daha morfum var. Bir tane daha kostüm alacağım şimdi. Şimdi bunu da alayım. Ne çıkacak bundan? Aa, domuzcuk. Domuzcuk çıktı. Domuzcuğu da alalım. Cip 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 cip. Cip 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 cip. Bunu da aldık. Hmm. Şimdi şuradan şöyle aldık. Heh. Bakalım. Arkadaşlar herhalde bunun sonu yok. Yap yap da bitmiyor. Ama iyi bir bina dizdik. Bakalım bir, iki, üç, dört. Herhalde altı yedi kat dizdik ya. Yemin ediyorum on tane aileyi geçindirir ha bundan gelen para. Şimdi şunu da alalım. Buradan ne çıkacak? Burada morbu kaldır diyor. Morbu kaldıramam. Şunu da alsak mı? Zemini de alalım. Ne kalıyor geriye? Arka duvar kalıyor. Arka duvar içinde şuradan parayı bekleyelim bakalım biriksin içinde. Bak şuraya bak, on kat, on kat, on beş kat belki olmuştu. Adam iyi yapıyor ha. Ha bu kaldı yerinde. Geziyor sağa sola. Bir ben kaldım böyle. Zaten bu katı yapayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrar başka oyuna geçeceğim. Çünkü bu yap yap bitmeyecek. En azından öğrenmiş olduk. Ee, yan duvar yüz istiyor. Gel bakalım sen de şurada. Yan duvarı ne bu? Bu kasa. Yan duvarı da buraya yapalım.